Kaç kişi? İki. İki. Buyurun efendim, afiyet olsun. Buyur abi bunlar. Buyurun, afiyet olsun. Buyur ablacığım. Afiyet olsun. Kaç kişi amca? Amca kaç kişi? Burada amca, sensin amca. Gel, bu da dört. Bu kimin bir iki? Abi kaç kişi? Tamam abi. Dört. Abla üç kişi ver. Üç kişi buyurun. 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 Dört kişi. Al abi dört kişi.
Afiyet olsun. Kaç tane olsun?
Vallahi gelin torun öldü dedim. Allah takdiri. Yapacağımız bir şey yok. Ramazan ayı iyi, Allah'a çok şükür. Devletimizden sağ olsun. Eski dönemleri hatırlıyorum, doksan dokuz depremi felakettir. Hiç unutamıyorum. Eski günlerimi hiç unutamıyorum. Ben şimdiki durumlarında eskiye göre bin kat iyidir. Ve sağ olsun hükümetimize. Evet, ilk, ilk sağ olun.
Ramazan hoş geldi bize. Ee, çok zor günler yaşadık. Çok zor günler atlattık. Ee, tarifi yok bu günlerin. Sadece yaşanır oğlum. Yaşandı. Acılar içindeyiz. Her şeyimizi kaybettik. En önemlisi ölülerimiz çok. Kayıplarımız çok. Acılarımız çok. Tarifi yok bunun. Hiçbir şekilde. Keşke e, nasıl desem size oğlum, keşke daha iyi bir şekilde gelseydi. Ama gene şükrediyoruz Allah'ımıza. Nefes alıyoruz. Ee, yaşıyoruz çok şükür.
Bu lokmayı yiyorsak çok acı bir şekilde yiyoruz. Çünkü arkaya döndüğümüzde, baktığımızda acılarımızı e, tarifini haddi yok, sınırı yok. Ne gökte ne yerdeyiz oğlum. Acımız çok büyük.